Şu koca dünyada sıkıştım kaldım. Hayır diyemiyorum. Oysa ben bilmez miydim hayır demenin birini kaybetmek olmadığını? Ben bilmez miydim hayırların insana zarar vermeyen bir kelimeden ibaret olduğunu? Hayır hakaret değildi. E, küfür de değildi. Peki ben neden diyemiyordum? Korkuyordum. Hem de çok. Sanki hayır dediğimde kötü görünecek, karşımdakini kaybedecek, kalp kıracaktım. Bir hayır bu kadar kuvvetli mi gerçekten? İnsanı yok edecek, beni olduğumdan farklı gösterecek kadar. Çocuktuk. Bize iyi insan ol dediler. Büyüdük, iyi insan ol. İyi insan olmak ne demek dinleyen? Biz neden iyi olmayı sadece evetle özdeşleştirdik? Hani şu yanağına vurulursa diğerini dön gibi mi bu? Neden döneyim yahu? Canım acımış. Neden hakkımı savunmayayım demedik? Yanak benim, can benim. Hayır, yapamazsın diye tepki vermedik. Bize öğretilen bu tertemiz bilgilerin altında yapayalnız çocuklar olan bizler, kendimizi bulmaya giden yolun önümüze açılmaması ile bu bilgileri geliştiremedik belki de. Ya da kimse bize önce kendini sev, sonra dünya seni sever. Zaten sevmese de ne önemi var? Bu hayat senin, içini istediğin gibi doldur. İster sev, ister sevilme. Sen kendini sev demediler diye üstünden tır geçmiş ruhlarımız oradan oraya savruluyor değerli dinleyen. Canı çok acıyanlar intikama çıktı. Ya da kapandı karanlık odalarda. Battaniye altında birilerinin gelip onları kurtarmasını bekliyor. Kimse kimseyi kurtarmaz. Kimse kimseyi kurtarmamalı. Bu yolculuk biricik. Madem ezberleri bozuyorum canım dinleyenim, o sihir ve güçlenmenin formülü hayır demekten geçer. Başkalarına hayır diyebilmek senin kendi yolunu açar, ruhunu besler. Kimsenin alanına haksızlık etmiyorsun. Kendi alanını, sınırlarını koruyorsun. Hepsi bu. Senden istemediği cevabı alamadı diye kaybettiğin o insanların zaten sana bir katkısı yok ki. Sınırlarına saygı gösterecek olanlara yer açsana. Anı yaşa dinleyen, anı renklendir, kıymetlendir. Şu anda ne de olsa mutlu olurdum diye sor kendine. Cevap neyse doğru da odur. Hayır demeye başladığında negatiflere yol vermeyi öğrenirsin. Hayır demeye başladığında önce ben demeye başlarsın. Bir anda çevren, alanın, enerjini emenlerden temizlenir gider. Bir bakmışsın o çok sevdiğim kaliteli yalnızlık gelmiş. Azıcık gerçek seni dinlemeye hoş geldin. Bir bakmışsın ne istediğini anladığın o an tam da şu anda sana gelmiş. Bu onay alma duygusu, bu yalnızlık fobisi nasıl da çöktü üstümüze.
Bu fobilerin üstüne çöktüğü hayatlar silsilesi her yerde. Ne oluyor yahu? O kadar mı onay aldık biz büyürken? Ne oldu da yalnız kalmaktan bu kadar korkar olduk? Evet, o kadar hiyerarşiyle büyüdük. Onay almadan yemek yiyemez, oyun oynayamazdık. Onay almadan yaramazlık bile yapamazdık. Cezalarımız ağır, sonu fena olurdu. O kadar yalnız kaldık ki çocukken mahallede arkadaşlarıyla büyüyen, ezan saatinde eve koşmak zorunda olup ailesiyle yemek yiyen nesildik biz. O dönemde yalnızlığımızı giderecek tek şey anne ve babamızdı. Ama yoklardı. Öyle görmediler çünkü. Anne baba olmak çocuğuna sarılmakla başlardı ama bilemediler. Çünkü onlar da görmemişti. Gelen nesil fobileriyle baş ediyor şimdi. Yani şu koca dünyada sıkıştık kaldık. Olsun, geç değil, halledeceğiz dinleyen. Biz hayatı yürürken sanıyoruz ki hiç bitmeyecek. Hayır diyemediğimiz için yanımızda yürüyen boş kalabalık bu kısa süre bizde bizdeki o güzel enerjiyi sömürürken bir bakmışız koca bir ömür geçmiş. Yıllara yazık olmuş, mutsuz bir hayat inşa etmiş, koca kalabalıkların içinde kaybolmuş gitmişiz. Görünür olmak, var olmak lüksümüz olan bu dünyada iz bırakmak bir iki seçim azıcık da cesarete bağlıdır oysaki. Karar vermekle başlar her şey. Hadi karar ver. Bugünden sonra ben, ben için yaşayacak, alanlarımı sınırlara boğacak, kendi değerlerime, sevdiklerime ve gerçek sevenlerime sımsıkı sarılıp küçücük dünyamı ışığa boğacağım. O kadar ışık saçacağım ki başka dünyalar ışığımdan etkilenecek, mıknatıs gibi bana çekilecek kocaman bir evren yaratacağım. Evet, omuzlarımın yükü ağır. Evet, ayaklarımın dermanı yok. Evet, kendime sarılan kollarım yorgun. Ama olsun. Önce yüklerimden arınacak, ayaklarıma bağlı taşlardan kurtulacak, ellerimdeki boş yükleri fırlatıp atacağım. Artık kendimi sevmenin en iyi başlangıç olduğunu biliyorum çünkü. Beni ben olduğum için sevmeyen, bendekileri seven, benim verebileceklerime gelenler. Güle güle. Ben kötü değilim. Hain hiç değilim. Ben bir süre bana ait olmayı seçtim. Şu an bununla çok meşgulüm. Yani kusura bakmayın, aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Sabahlara kadar dinlediğim dertlerin yerine kitaplar koydum. Her şeyi önüne serip sonunda şikayetlerini dinlemek yerine o çok sevdiğim müzikleri dinliyorum. Koştura koştura başkaları için koştuğum, asla tatmin olunmayan o işler yerine parklarda koşuyorum. Temiz hava içime doluyor. Oksijenle ufkumu açıyorum. Yani hayır.
Bugün sandığınızdan daha da meşgulüm. Kendimle randevuma hoş geldim. Bahanelerimi, ertelemelerimi bir süre kenara koydum. Kendimle yapacak o kadar çok işim var ki. Anlatmaktan ve kabul görmeye çalışmaktan vazgeçmeyi öğreniyorum mesela. Kavga ede ede beni sevsene diye çırpındığım senden daha büyük aşkmış kendimi sevmek. Kendim ne kadar eğlenceliymişim oysa. Ayrıca bayağı da bir güzelmişim. Bakmaya korktuğum aynada kirpiklerimin uçlarının güzelliğini gördüm bugün. Gülerken otuz ikisini de gördüğüm dişlerim ne kadar güzelmiş. O çok çirkin bulduğum burnum ne kadar kendine has, ne kadar biricikmiş. Nefes alabilmem için bana ne güzel alan açmış. Başkaları için yaşamayı bıraktığımdan beri vakit ne kadar bolmuş. Kendime kalan kısmına ne güzel kitaplar, izleyemediğim ne güzel filmler, kendime kattığım eğitimlerle nasıl da içimde oldu. Bir sahil kenarında kahve içerken dalga sesinin olduğunu duydum. Sesler ne kadar yoğunmuş. Ben bu sesi nasıl da unutmuşum. O güzelim kuşların kanat çırpışları nasıl da ihtişamlı. Dünya dersen lanet edilemeyecek bir sanat eseri. Ben bunca zaman kendime ne yaptım da tüm bunları unuttum. Bir hayır demek bu kadarını bana verdiyse kim bilir bundan sonra öğreneceklerim neler verecek. Kendime kattıklarım sana da ışık olsun. Yolun açık olsun sevgili dinleyen.